Arkadaşlar merhaba, ben Fatih Uçar. Bugün sizlere anlatmak istediğim konu kat mülkiyetine biz nasıl geçeceğiz? Arkadaşlar bu konu 2021'e 2 sayılı kadastro genelgesiyle 2021 yılında düzenlenmiş ve daha kolay hale gelmiştir. Bu genelgeye göre hak sahiplerine isabet eden bağımsız bölümlerin belirtilmiş olması kaydıyla arsa sahibi ile müteahhit arasında düzenlenen kat karşılığı inşaat sözleşmesine istinaden müteahhitin, buraya dikkat, müteahhitin talep etmesi halinde idare tarafından bu otomatikman yapılır. Tapuya tescil işleminde elektronik ortamda düzenlenen ve ilgili idare tarafından onaylanan mimari proje ve yönetim planı esas alınır. Mimari proje ile yönetim planında malik imzası aranmaz arkadaşlar. Burası çok kolaylaşmış. Evet, ikincisi yapı kullanma izin belgesi düzenlenen tüm yapıların cins değişikliği resen yapılır. Otomatikman gerçekleştirilir arkadaşlar. <clears throat> Evet. <clears throat> Bu işlemler döner sermaye hizmet bedelinden muaftır hükmü var arkadaşlar. Evet. Şimdi üçüncü maddeye geçtiğimiz zaman da peki bundan önceki yapılar ne olacak derseniz, bundan önceki yapılarda, yani eski yapılarda yapı kullanma izin belgesi var ise ve bunlar mekansal kayıt sistemine kayıt edilmemişse, yani sisteme yüklenmemişse bu yapı kullanma izin belgesi ve yapı aplikasyon projesinin yetkili idare tarafından elektronik ortamda kadastro müdürlüğüne gönderilmesi halinde otomatikman kat mülkiyetine geçmiş olacak arkadaşlar. Evet, bu konuyu da sizlerle paylaşayım dedim. Yine sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Gayrimenkulle ilgili bildiğim tüm konuları sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizi bilinçlendirmek istiyorum. Hani bilinçli bir yatırımcı, bilinçli bir alıcı her zaman daha iyidir. Onun için elimden geldiğince bildiğim konuları sizlere anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.